Selam Cevat. Mustafa Şentürk, Yıldız Bilgisayar 2. Bir süredir 2, bir süre daha 2. Ha, bayağı bir süre daha 2 gidebilir. Sorun yok yani. Çünkü zor abi, dediğim gibi sürekli diyorum. Zor. Gerçekten zor. Yapabileceğim bir şey yok. Elimden geleni <laughs> yapmaya çalışıyorum abi. Üniversite zor, üniversitede okumak zor, bilgisayar okumak zor, mühendislik okumak zor. Zor abi. Ne yapayım? Yani birkaç sene iki olsa <laughs> kimseye bir zararı yok yani, yapacak bir şey yok. Yeter ki ben bir şeyler öğreneyim. Nedir olay? Olay şu, üniversite öğrencisiyim. Yaşadığım zorlukları bir şekliyle telefon çalıyor. Kusura bakmayın. Fabrikadan birader arıyor. Çok özür diliyorum. Durdurayım, devam edeceğim. Evet. Kusura bakmayın. Öyle bir ara verdik. Böyle bir 30-40 kişilik bir imalathane var. Sanayiciyim ben. Yani okul okumanın dışında birader oraya bakıyor. Genelde lazım olmuyor. Olmamaya çalışıyorum kendim, kendisi halletsin diye ama olduğu zaman da arıyor beni, mecbur cevap vermek zorundayım. <coughs> Şu anda da ihracat zamanı, yurt dışına çalışıyoruz. Neyse. Dediğim gibi tamamıyla üniversite okuyanlara yardımcı olması açısından kurduğum bir kanalda değil işte, bilgi paylaşım platformu diyeyim. Bizim YTU Today, YTU Garaj bünyesinde HTTP YTU Today sayfasına, internet sayfasına girdiğiniz zaman zaten o ayrıntıları görürsünüz. O bünyede insanlara, ihtiyacı olan insanlara elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. En son sinyal sistem dersiyle alakalı bir iki bilgi verdim. Ve onun eşdeğeri yine ikinci sınıf dersinden istatistik olasılık. Bana sorarsanız en anlamsız ama birçok yönden de en değerli olan ders. Benim için anlamsız olmasının sebebi şu, çünkü anlatan benim için hiç anlamı yok. Maalesef çok değersiz bir insanın anlatılmasına geçen sene de bu sene de geçen sene aldım. Hiçbir şey anlamadım ki bence çok güzel bir ders. Yani tamamıyla olasılıklar üzerine kurulu bir ders. Ama hem İngilizce olmasından dolayı mı yoksa dersin ben zorlanıyor muyum onu da bilmiyorum. Belki de ben zorlanıyorum. Ama kesinlikle kabus gibi bir ders. Ama görülecek olan bir ders. Bayes teoremi dedikleri, işte atıyorum Poison, Poison neydi ya? Poison saçma sapan konular. Yani işte iki tane yazı tura atacağım bir param var. Bu paranın işte yağmurlu havada yazı gelme olasılığı nedir? Karlı havada tura gelme olasılığı nedir? İteratif yöntemlerle bulunacak şeyler. Aslında çok güzel, çok basit ve çok anlamlı bir ders ama maalesef bu sadece benim kendi şahsi düşüncem değil. Ben sınıftaki arkadaşlara da soruyorum. Onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Anlatanın kötü olduğu yerde maalesef istatistik ve olasılık adlı dersin yıkımı söz konusu. Ha, bir şekilde ben onu öğreneceğim. Yani buna kimse engel olamaz. Ben bir şekilde o dersi öğreneceğim, bir şekilde halledeceğim işimi. Çünkü zaman sonrasında bunun yapay zekaya kadar yolu var. Çünkü kurduğum bütün ileriye yönelik projelerde hep bu olasılıklar, istatistikler zaten senin kullandığın veriler, olasılıklar da tahminlerin. Yapay zekanın yaşama şekli bu. Yani geçmiş bütün verileri topluyor. Big Data, yapay zeka. Bu verileri harmanlıyor. O verilere göre ileride olma olasılığı olan şeylerin bunu hesap ediyor. Olasılığı hesap ediyor ve bunu en düşük seviyede tutmaya çalışıyor. O yüzden sana en yakın konularda fikirlerini söyleyebiliyor ve aa nereden biliyor diyorsun bir bilgisayar açtığı zaman bir ekranı. Çünkü daha önceden gezdiklerini biliyor adam. Adam dediğim makine. Anlatabiliyor muyum? Yani istatistik olasılık bu. Çok gerçekten olması gereken, anlaşılması gereken, bilinmesi gereken bir ders. Öğreneceğiz de. Yani ikinci sınıfta o ders iyice bir öğrenecek. Aynı sinyal sistem gibi bilinecek, konuları bilinecek, çözümleri bilinecek. O varyanslar, işte epsilonlar, bunların hepsi çözülecek. Ha, benim için <laughs> birkaç sene alabilir mi? Sizin için bilemem. Böyle bir ders. Benim bölümümde hocalar iki tane, ikisi de birbirinden maalesef nevi şahsına münasır. İkisinden de almak ister misiniz? Hangisinden almak istersin diye sorsanız ikisinden de almak istemem. Başka bir okulun, başka bir bölümünün, başka bir hocasını denerim ki geçen sene aldım, bu sene aldım, artık seneye büyük ihtimal öyle yapacağız. Veya bizim üniversitenin başka bir fakültesinin başka bir hocasından ona benzer bir ders alacağım ben. Almak istiyorum. Koskoca üniversitede bunu anlatabilecek bir hoca bulurum tahminim öyle. Neyse, kolay gelsin istatistik olasılıkta. Bu iki videoyu birleştirmeye çalışacağım. Umarım becerebilirim. Eğer istatistik ve olasılık dersini güzel anlarsam size de anlatırım. <laughs> Hadi öpüyorum, bay bay.